BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün X-Ripple analiz videosuyla karşınızdayım. Şöyle X-Ripple tarafını bir inceleyeceğiz. Neler olup bitiyor, neden bu kadar durağan gidiyor, ne zaman yükselme ihtimalleri var. Bu gibi konuları elimden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalışacağım. Aynı şekilde birkaç da önemli haber var arkadaşlar. Bunu da yine size bu videolarda paylaşacağım ve X-Ripple'ın da gelecekteki potansiyelinden yine sizlere bu videoda bahsedeceğim. Tabii ki videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoya da like atmayı unutmayın. Eğer sorularınız varsa lütfen aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Aynı şekilde Telegram ve Twitter gruplarımıza da sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum. Şöyle piyasaya da genel bir yorumu katmak istiyorum. Şu anda arkadaşlar piyasada Bitcoin altmış bin dolar seviyelerinde, Ethereum ise dört bin dolar seviyelerinde seyretmekte. Shiba ile ilgili özel bir video zaten yapmıştım. Onu yine profilden izleyebilirsiniz. Şu anda da ciddi bir oranda bir yükseliş yaşadı. Onunla ilgili fırsatları da yine aynı şekilde Shiba özel videosunda e, aktardım sizlere. Ve tabii ki bizi de burada ilgilendiren noktalardan bir tanesi arkadaşlar X-Ripple. X-Ripple şu anda bir nokta dokuz dolar seviyelerinde gidip geliyor ki şöyle hemen TradingView e, grafiğinden sizlere günlük grafikte göstermek istiyorum. Hemen hemen yani en maksimum çıktığı noktalardan biri bir kırk ile düştüğü seviyeler ise seksen sekiz sentlere kadar bir indi çıktı. Ve şu anda da e, stabile bağladı. Yani bunun nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar, en önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Ripple davasında uzatma talebi kabul edildi. Tabii ki bu davanın uzatılması demek burada Ripple yatırımcılarımızı, yani bizleri biraz daha e, sabrımızı sınayacaklar açıkçası. Ben bekleyeceğim arkadaşlar. Genel olarak zaten sizlere burada tarihi söylemiştim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi üç ki burada gerçekten de Ripple tarafında çok güzel fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu önümüzdeki birkaç yıl içinde güzel yerlere geleceğini, tabii ki bu davanın da yine X-Ripple'ın lehine sonuçlanacağını düşünüyorum. Yani böyle X-Ripple'ı birden piyasadan kaldırıp da yok edecekleri hiç aklımın ucundan bile geçmiyor. Bunu da yine sizlere burada belirtmek isterim. Aynı şekilde şöyle baktığımızda zaten genel olarak kendisi yedinci sırada ve elli bir milyarlık dolarlık bir market cap'e de sahip. Diğer bir e, haber ise arkadaşlar Ripple C E O'su. Ripple C E O'sunun bir açıklaması oldu. Yani Ripple C E O'su şöyle dedi: S E C davası olmasaydı Ethereum X Ripple'ı geçemezdi. Aslında burada e, olabilir mi? Tabii ki olabilirdi. Çünkü X Ripple'ın gerçekten de girişmiş olduğu faaliyetler olsun. Yani gerçek hayatta kabul edilmişti. Yani genel olarak şöyle ilerleyen zamanlarda neler yapacağını incelediğimizde bankalarla olsun birçok anlaşmaya varmıştı. Tabii ki burada S E C davası uzadıkça insanlar biraz daha böyle çok sıcak bakmıyor X Ripple'a. O yüzden de e, bu dönemde yani S E C davası sonuçlanana kadar veya daha dolumlu haberler gelene kadar arkadaşlar, yani insanlar böyle X Ripple'dan biraz daha kaçacaktır. Tabii ki bu fiyatlardan iki doları görür mü? Görür. Tabii ki ara sıra da yine olumlu haberler yansıyacaktır. Ama dediğim gibi ben bu coin'den her zaman ümitliyim. Bekleyeceğim arkadaşlar. Sizler de hani öyle sıkışık değilseniz, paranızı uzun vadede geleceğe yatırım yapmak istiyorsanız X Ripple bence bu coinlerden bir tanesi, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dediğim gibi bu coin'de bence sabır eden kazanacak.
Çünkü e, S E C davası uzadı. Yani burada aslında aleyhine gitti. Aslında böyle biz önümüzdeki hatta geçtiğimiz aylarda sonuçlanmasını bekliyorduk ama yine bir uzatma talebi kabul edildiği için yine X-Ripple'daki süreçte yükselmelerde para kazanmalarımız da biraz daha ertelenmiş olacak gibi gözüküyor önümüzdeki dönemlerde. Dediğim gibi burada sadece alacağımız konulardan önemli iki haber vardı ve Ripple'ın da burada C E O'sunun da yine bir iddiası Ethereum X-Ripple'ı geçmesi imkansızdı. Yani diyor ki burada S E C davası olmasaydı S E C bizim coin'i çok etkili diyor. Tabii ki burada haklı. Çünkü S E C davası açıldıktan sonra birçok borsada yine X-Ripple'ı e, borsalarından çıkartın, çıkartmada yapmıştı. Yani çıkartmışlardı. Bu da bayağı bir etkiledi. Dediğim gibi burada yine sabredenler kazanacaktır. Ben kendim öyle yapacağım. Tamamen burada kendi düşüncelerimi zaten paylaşıyorum. Umarım güzel paralar kazanırız X-Ripple yatırımcıları olarak. Dedikten sonra videoyu burada noktalıyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın. Sizlere sevgimi, selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.